Çarşamba Belediyesi'nin arkasında yıllardır eşarp satarak geçimini sağlayan seyyar satıcıyı zabıtalar isyan ettirdi. Zabıtalar tezgahını kaldırmasını isteyince seyyar satıcı çileden çıktı. on yıldır her gün geliyorlar, her müdür değiştiğinde bir şey oluyor burada diyerek isyan eden seyyar satıcı tezgahını darmadağın etti.
Her zaman geliyor, her müdür değişmesine bir şey oluyor burada ya. Her bir müdür değişmesine bir şey oluyor. Değil mi? Engem bozuldu, kafam bozuldu valla artık. Yok mu Allah? Allah! Allah! Ya bunu diyorsun? Bırak! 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 Yetti lan, yetti, yetti. Yetti, yetti, yetti. Yetti lan! Öldürün lan beni!
İsyan geriye bir avuç yalan, beni bu derde sen attın da gittin ya kafam duman, benim bu derdim. Ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanlar saçlarında, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkı. İçim yanar, içim kanar da. İsyan, geriye bir avuç
Her zaman geliyor, her müdür değişmesine bir şey oluyor burada ya.
beni bu dert sen
Her bir müdür değişmesine bir şey oluyor. Değil mi?
Gittin ya
Engem bozuldu, kafam bozuldu valla artık.
Duman.
Yok mu Allah? Allah! Allah! Ya bunu diyorsun? Bırak! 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 Bırak lan beni! Yetti lan, yetti, yetti. Yetti, yetti, yetti. Yetti lan! Öldürün lan beni!